Tüm yurtta olduğu gibi Elazığ'ın Maden ilçesinde de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlandı. Maden'deki kutlamaların ilk durağı Atatürk Anıtı oldu. Atatürk Anıtı'na bırakılan çelenk sonrası saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Daha sonra kutlamalara geçildi. Kutlamalara Maden Kaymakamı Davut Düzgün, Belediye Başkanı Musa Orhan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Behçet Tekdemir, öğrenciler, öğretmenler ve vatandaşlar katıldı. Maden İlçe Milli Eğitim Müdürü Behçet Tekdemir, doksan üç yıl önce kurulan Cumhuriyet'in pek çok güçlüklere rağmen tüm kurum ve kurallarıyla yerleştiğini söyledi.
doksan üç yıl önce kurulan genç cumhuriyetimiz bu geçen süre içerisinde pek çok güçlüklere rağmen tüm kurum ve kurallarıyla yerleşmiş ve Türk ulusu Atatürk ilke ve inkılaplarını, Cumhuriyet'in temel niteliklerini özümsemiştir.
Öğrenciler adına konuşmayı Elif Tekdemir yaptı.
Dünün çocukları olan ecdadımız yine dünde yetişkin olup büyük işler başardı. Biz de bu büyük başarıları çoğaltıp bu vatanı vatanlar içinde en büyük vatan, bu milleti milletler içinde en büyük millet yapmayı en büyük görev olarak biliyoruz.
Daha sonra Maden ilçesindeki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları öğrencilerin hazırladığı gösterilerle sürdü.
Çiçeklere hep konar, ballar yaparım, incecik kanadım var, vız vız uçarım. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?